Edinilen bilgiye göre Kıbrıscık ilçesinin su ihtiyacını karşılayan içme suyu hattı kimliği belirsiz kişiler tarafından iki kez parçalandı. Su hattında meydana gelen tahribat vatandaşlar tarafından görüntülendi. İlçenin içme suyu hattını parçalayan şüpheliler jandarma ekipleri tarafından tespit edildi. Gözaltına alınan şüpheliler hakkında yasal işlem başlatıldı. İki kez zarar verilen hattaki arızaların ardından belediye ekipleri onarım çalışmalarına başladı. İçme suyu hattındaki tahribatı kayda alan vatandaşlar nasıl bir zihniyet, nasıl bir vicdan, bu vatan hainliğinden başka bir şey değil dedi.
Boruyu buradan da kırmışlar. Bu dolu şaşal pet şişesinde boru içine sokmuşlar beyler. Bunu borunun içinden çıkarttım. Burada da bir sabotaj, bir suikast olmuş. Arkadaşlar. Nasıl bir zihniyet, nasıl bir vicdan? Allah havale ediyorum. Bunlara da bak hayvanlar su içsin diye Ümit abi kepçeyle görev yapıyormuş. Yani su yok değil, su var. Haddinden fazla su var. Yani bu vatan hainliğinden başka bir şey değil. Yazık günah. Şuna bak. Ne güzel şey görev yapıyoruz. Oradaki bütün boruların kırmanın alemi ne? Maksadı ne? Evet. Hepsi dolu. Dünyanın suyu ya. Şuna bak. Daha da gidiyor. Ha işte. Meydanda ya. Yapılan iş meydanda. Ne diye bizim boruya ilişiyorsun ya? Ne güzel. Ne güzel su. Aha işte.